Nihat Hocam merhabalar. Bugün Eyüp Sultan'dayız. Yalçın abiyle karşılaştık. Yalçın abinin sizinle paylaşmak istedikleri var. Yalçın abicim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yalçın abicim kaç yaşındasın? Eşin kaç yaşında?
Eşim yetmiş, ben yetmiş dört yaşındayım.
Yalçın abi eşin hastanede yatıyor. Kalp ameliyatı olmuş.
Evet.
Çok çok geçmiş olsun.
Tamam.
Siz şimdi buralarda nerede kalıyorsunuz?
Burada bacımın evinde kalıyorum, Gültepe'de. Evim var. Bağcılar'da evim var. Oğluma bıraktım. Hı. Arabayı bıraktım. Ben gidip kendi Erzincan'da yaşıyordum. İşte hanımın kalp davasından geldim, buraya geldim.
E Yalçın abi şimdi bu hastalık sürecinde Erzincan'dan kalktınız İstanbul'a geldiniz. Oğlunda kalamıyor musun?
Kalamıyorum oğlumda.
Neden?
Karısından çekiniyor, korkuyor, şey ediyor. Bacımda kalıyorum şimdi. Bacım da diyor oğlum var kana bana ne şey ediyorsun diyor. Benim de el oldu diyor. Yani oğlum karısından çekiniyor. Kardeşim de kocasından çekiniyor, şey ediyor. Yok işte ev, evim var, evini verdin oğluna, işte at onları şey et. E atacağım, iki tane kız çocuğu var. Biri on beş yaşında, biri yedi yaşında. Sokakta mı şeysinler?
E Yalçın abi nasıl hissediyorsun çocuğundan destek göremeyince? Şimdi de böyle hastalık var.
E, üzülüyorum tabii. O kadar. <laughs> Yetiştir, büyüttür. Git şey, bacında kal. Evi de verdim, arabayı da çektim hiç.
Ne kadar kalacaksınız burada?
İyileşene kadar burada kalacağız herhalde.
Kendin mi bakacaksın eşine?
Ya oğlu bakar, ben burada kalırsam bakarım. Bilmiyorum yani nasıl yapacağız.
Kırgınsın değil mi?
Ha, kırgınım tabii, kırgın. Niye gidip elinin evinde kalıyorum, şey diyorum. Evlatlardan destek görememin bir günahı var mı?
Yani garip bir şey yani. La havle ve la kuvvete illa billah diyorsunuz ister istemez. Ee, Yalçın Bey'in sakalları beyazlamış, saçı beyazlamış, kaşı beyazlamış bizim gibi. Ama yetiştirdiği evladın evine gidemiyor hanımı istemediği için. Ya çok garip bir şey bir dünya ya. Garip bir dünyada yaşıyoruz. Evlat yetiştiriyorsun, karısının korkusundan babasını evine davet edemiyor. Belki annesini de davet etmeyecek. Evlat şunu diyemiyor karısına. Anneme, babama kapıyı kapatırsam ben de sana kapıyı kapatırım. Bana hanım çok, sana koca çok. Bana baba bir tane, ikinci baba yok. İkinci anne yok diyemiyor. <laughs> Böyle evlat varsa, varsa ne olur, varmasa, olmasa ne olur?
Şimdi ne diyor Yalçın abimiz? Elazığ'dan kalkmış gelmiş. Oğlumu yetiştirdim diyor. Büyüttüm diyor. Dairemi verdim diyor. Arabayı verdim diyor. Şimdi bize bakmıyor. Hanımı şeyde, hastanede, kendisi de bir yerlerde duruyor işte. Ya benim hafsalam almıyor. Bazen hani üzülürsünüz, ümitsiz kalırsınız ya. Yaptığınız şeyi dersin, ben bir şey yapmıyorum ya. Faydam olmamış. Yazık. Bana da yazık. Bu <laughs> yanlış adamlara da yazık dersiniz. Böyle umudunuzu kırarsınız da iyiler olduğunu bildiğimiz için umudumuzu yitirmiyoruz. Ama bu, bu olaylar Allah'ın gazabına uğrar. Hani deriz ya, gayretullah'a dokundu. Allah'ın gayretine dokunur böyle şeyler. Gayretullah'a dokunur. Allah böyle bir manzaradan hoşnut değildir. Rapor ediyor melekler bunu. Günün birinde ortaya çıkaracak yani. Demek ki bir baba düştü mü, malını mülkünü paylaştı mı evladından bir şey beklemeyecek dedirtiyor aslında. Ha, gerçek öyle değildir de. Nasıl gerçek böyle değildir? Her çocuk böyle değil yani. Ama bu beyefendi eşini getirmiş hastaneye. Babadır. Yani babanı evine davet edemiyorsan o ev yıkılsın daha iyi de. Ama en azından babanı kalacağı bir yer ayarla ona. Hani yapamıyorsan bunu. Ya evet, bazı şeylerin izahı zor. Bazı şeyleri yorumlama, yorumlamak da zor. Yorumlamak da istemiyorsunuz bazen ya. Diyorsunuz. Kızıyorsunuz. Üzülüyorsunuz çünkü. Üzülüyorsunuz. Bakalım ne soru, ne, ne diyor? Oğlumu büyüttüm diyor, bana bakmıyorlar. Bunun günahı var mı? Günah olmaz olur mu? Var tabii ki. Dağlar kadar günahı var yani. Bu kadar böyle e, perişan, dökük bir evlat görüntüsü kötü kötü bir görüntü yani. Efendim, beyefendinin misafir edilmesi lazım. Zor günlerinde yanında olması lazım. Yanına alamıyorsan şu veya bu gerekçelerden dolayı iskan ettirmen gerekiyor. Oğlunuzun size bakmamasını, hikaye, e, günahı sana değil, güzel kardeşim, günahı oğluna. Ve oğlum bu günahın hesabını da zor öder. Başka sorusu var mı arkadaşlar?
Oğluma küsersen bana bir günah olur mu?
Yani küsmüşsün zaten. <laughs> Yani küsmüşsün zaten. O küsmüş senden zaten. Ee, seni yok sayarak bu kelimeleri itinalı kullanıyorum. Beni bağışla ne olur. Yani bu cümleleri kullanmak zorundayım. O seni yok saymış, seni unutmuş, hayatından çıkarmış. Sen küs kalmasan bile Allah onu oraya yazacak.
Allah adillerin adilidir. Babanın evladına, evladın babasına olan merhametinden daha çok merhametlidir. Şimdi Allah seni görüyor. Ve Allah seni kayıracak. Belki senin bazı günahlarını evladın sırtına koyacak. Gel bakayım babanın hakkını çiğnedin sen. Hani ben of ile demeyeceksin demiştim diyecek Kur'an'ında. Yazık olsun babası annesi yanında yaşlanıyor olmasına rağmen onlara iyilik yapıp da cennete hak edemeyene yazıklar olsun diyor Peygamber. Hatta burnu sürünsün diyor değil mi? Ragime enf, ragime enf, ragime enf. Sürünsün boy, burnu, sürünsün boy, burnu, sürünsün burnu diyor. Üç defa. <laughs> İşte bunun için söylüyor. Mücessem örnek bu işte. Mücessem örnek. Heykel gibi ortada yani. Anne hastanede, baba perişan, oğul umurunda değil. Baba şimdi diyor ki, küssem haksız mıyım? Ya haklısın tabii, yerden göğe haklısın. Yerden göğe haklısın yani. Gelip senin elini ayağını öpmesi lazım. Evet, e, bizi daha çok üzdü yani. Devam edelim bakalım başka ne sorusu var?
Oğlum karısından etkileniyor. Gelinimin günahı nedir?
Yani gelinin de ileride aynı şeylerle karşılaşacak. Men dakka dukka, eden bulur. Ne ekersen onu biçersin. Hiç merak etmeyin. Gelin şöyle düşünmeliydi. Ya benim kocamın anası benim anamdır. Kocamın babası benim babamdır. Benim atamdır. Zor günde onları ben kabul etmezsem Allah da zor günde beni kapılara düşürür diyecektir. Demesi lazım. Aynı muameleyi kendi evladından görecek. Aynı muameleyi kendi evladından görecektir. Onun için ee, gelininiz yanlış yapıyor. Allah onu ıslah etsin. Tövbe istiğfar eder inşallah. Farkına varır. Burayı izler. Kendine çeki düzen verir. Gelir size yalvarır. Ne olur evime gelin, şereflendirin evimi. Hizmet eder. Hastaneye gider, uğrar. Gücü yettiği kadarınca bir şeyler yapmaya çalışır. Ama böyle de var mıdır? Var demek ki yani. Varmış demek ki. Ben beklerdim ki gelin babamın babamsın, başım üzerinde yerim var demesi lazım. Böyle tatlı bir beyefendi de ha. Mütevazi, kendi halinde, halim selim. Bir adam yani belli işte, yüzünden belli, kendi halinde bir kardeşimiz. Yaşlıların gözyaşını duymak beni rahatsız ediyor yani. Çünkü her yaşlı baba gibi, kardeş gibi, dayı amca gibi. Gün gelir ihtiyacın olur. Gün gelir kimsen olmaz, ailenin en büyük kim? Babammış ailenin en büyüğü. Sonra sıra sana gelir. Aynı muameleyle muhatap olursunuz. Yazın göreceksiniz. yirmi sene sonra diyeceksin, Nihat Hoca demişti, Nihat Hoca diye biri vardı demişti. Bu sıkıntıları çekerken hepsini hatırlayacaksınız.